Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kaç gündür video çekemedim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdan abone olabilirsiniz. Toca Life World'u ben çok çekmiyorum. Bundan sonra daha fazla çekeceğim. Şöyle bir evleri gezmek istiyorum. İlk şu evi yaptık. Bu evi her zaman, yani her ama her ama her zaman hatırlarım. İnsan yerleştirmek istiyorum. Yani karakter. Oo, ben bu evi kime ait biliyorum. Tabii ki de size ait değil mi? Çocuğa bak. Arkadaşlar bu arada burası çok şık almıyormuş. Bunu şimdi fark edilir mi? Bunu yapalım. Söylüyorsun kaç sene geçti diyorsunuz. Ama ne yapalım ya, unutmuşuz işte, bazen böyle kontroller yapmadığımızda olabiliyor. Ne yapalım biz yani? Ne yapalım? Buraya bakmak. Şimdi şuraya bakmak istiyorum. Bu da ışık vermiyor ama bu ışık söndür. O yıldızlı ışıkları var ya, çok seviyorum. Ya burası bir erkek bebeğin evi. Erkeklerin sevebileceği bir ışık koymak istiyorum. O da ayakkabı. Erkekler biliyorsunuz ki futbol oynamayı çok severler. Ben de büyüyünce böyle faydalanır diye bir ışık koyuyorum. Ama tabii çok etkisi olmadığından yıldız ışığından kaçınamayacağız. Yanlış top da çok karizmatik görünür. Ay, bekleyeyim, çekeyim bir. Bu top nasıl yanıyor merak ettim. Ay, çok ışık vermiyormuş. Gerçekten ben bu şeyi yaptığıma pişman olmuşum. Hem evin düzeni bozuldu şimdi.
İkinci ışığımız oldu bu. 2, 3, 4 tane ışık yani. İnanamadım. Çünkü ben bunlar bu kadar ışık olabilir, daha iyi. Işık veriyor. Bence bu ev gayet iyi. Buraya insan yerleştirilmiş daha sen diyorum ki ben. Ne vereyim? Bunun okul çantasında ne var? Çok merak ediyorum. Çok bir şey olacağını da sanmam. Yani çok bir şey yokmuş. Sizin karnınız... Aman hiç buraları açmayalım. Küçük bir spagetti yapacağım, geçeceğim. Onda ihtiyaç oldu ya. Tencere lazım bana. Böyle. Ayşe gitmedi mi? Gel bakayım sen buraya. Ay bunu sen iç bari. Çok yemek istemiyoruz. Şimdi küçük çocuk mama yemiyor. Annesi acıkmış. Ona bir yemek. Küçük bebeğimiz mi? Ay. Şöyle. Yemeğini yemeğe gelelim. Çocuk uyusun bize. Onun için bu boşaltmayan toplaması olur. Ah, çok güzel yiyorsundur. Şimdi maalesef buradan çıkıyorum. Hoşça kal. Hoşça kal.
Üçüncü evimiz burada. 4 tane ev yapmışız. Bakalım bu ev kimmiş? Dediğim gibi bu evde hiç kimse. Sen geldiğinde annen baban yok mu senin? Hı? Aa, bu da okula gidiyormuş. Hem bu da okula gidiyormuş. Beslenme çantası. Bunlar bir şey yok. Bu burada yayıntı oluyor. Bunun burası başka. Buraya ihtiyaçlarını falan filan. Sonra buraya koyacakmışız. Senin annen bayağı basbelli yani. İşte annen kısa kol giyinmeli. Şu kıyafet, şu kıyafet. Çıksı olur ama maalesef hayır. Bu uzun kollu mu? Uzun kollu. Ama maalesef hem yine ailenin anladım. Demek ki kendimiz yapacağız bir tane. Şimdi bunları ben böyle bir şey yaptığımı hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Bunu anneye çevireceğim. Bunu anneye dönüştüreceğim. Gerçekten hatırlamıyorum böyle bir şey yaptım. Ama anneye dönüştürelim. Ay annesinin kızların saçları boyalı. Annesine de mi boyalı yapsam ya? Çok da gözüküyor. Annesini boyayabilirim. Ama annesi boyamasın ya.
Annesi böyle çok daha böyle güzel görünebilecek. Daha güzel görünmeli saçlar. Yani böyle daha buldum. İlk başta öyle şeyler var. Mesela bu. Aynen tam aradığım şey. Bence kaşlar iyi. Tek rengini birazcık kahveleştirmeliyim. Aynen. Kısa kol giymişlerdi benim. Böyle onun için anne de kısa kol giymeli. Hayır, böyle sevmem. Bak bu olabilir ya. Aynen bu. Kızlar gözlük takıyordu. Bir tanesi de takmıyor. Bak şimdi bu kıskanır. Ben bunu yapmak istiyorum. Tek yapmak istediğim buna gözlük. Daha ay burada güzel renkler var. Hayır. Bunlar güneş. Kırmızı var ya. Kırmızı istiyorum ben. Bu kırmızı sana çok yakıştı. Sana iki tane daha yapmalıyım. İki tane. Bu baba olsun madem hadi. Ama böyle kahve ama çok kahve. Böyle biraz da açık bir kahve olsun. İyiymiş ki.
Bak şimdi bunu saç ne yapacağım? Bunu hiç bilemem. Ben böyle saç olsun. Ama saçının rengi ne olacak ki? Bari adam saçını boyatsın ya. Gerçekten saç rengi yok. Dur bakayım saç. Daha böyle adamı pek istemem. Gözü güzel. Burnu daha küçük olmalı. Kaşları güzel. Ağzını böyle istiyorum. Bu sefer bu yeşil olsun. Tamam. Bu kadar çıkabiliriz. Şimdi az önce girdiğimiz, hani ikinci yaptığımız eve ailelerimizi yerleştiriyoruz. Oo, anneyi unutmuşuz. Ha, anne buradaymış ki. Çocuk da burada herhalde. Evet. Yalnız baba burada ama hadi uyuması. Yerleştirdik. Yalnız da güzel, fena değil ya. Bu çocuk galaksisi. Ne yapalım işte, biz de öyle bizi koy. Bırak bakalım o kaykayı. Ben gidip geldim.
Dudağı uyusun. Dur geçiyorsun, uyuyorsun. Buna ışık koymak gerekiyor. Annenin babanın odasında da ışık yok. Ne yapalım artık? Böyle detaylara bazen atlarız. Ben anne ve babanın odasını boş bulamıyorum. Onun için o sevdiğim ışığı bir türlü, anladınız mı? O sevdiğim ışığı bir türlü bulamıyorum. O sevdiğim ışık hangisi biliyor musunuz? Aşırı güzel parlatıyor. 3 ampul, 2 ampulü var. Bu ampullerle acayip iyi parlatır. Bunu ne kadar iyi parlattığını bilemezsiniz. Bakın görelim. Bakın görüyor musunuz? Ama tabii ortada olduğu için bu ışık çok yansımaz. Ortada olmadığı için bakın şimdi yapalım. Hiç üç ışığa gerek kalmaz. Ben de sanırım. Ama bazen daha bir tane daha gerektiğini düşünebilirim. Tamam, bu yeter. Buna da aynı şekilde. Bir tane böyle yapmalıyım. Buna üç ışık koymayı evet deneyeceğim. Eğer olursa olur, olmazsa olmaz. Yani ne yapalım, istemezse olmaz. Yani istenmezse bu olay daha doğrusu. Bu ampuller çok küçük ampuller. Onun için buraya 4 tane yaktırıyorum. Çünkü bu çok büyük. Onun için 2 tane yeter. Çocuk odasına gelince. Çocuk odasına harika ışıklar, süsler için. Bu süsler. Yılbaşına gelince bu süsler çok güzel olacak. Bakalım eğer güzel yanıyorsa. Aynen bu yılbaşı içinde. Yoksa sana buna da güzel ışıklar koymalıyım. Mesela yıldız. Sen bunu sevebilirsin.
Bir de bu lazım. Bundan iki tane daha. Şimdi sıra burada. Burası salon olduğu için böyle çok... Aa, bak şimdi hata yaptık. Ben bunu illa buraya sıkıştıracağım dedim. Olmadı ya. Şimdi çok akıllı bir fikrim var. Salona koyabilirim diyorum. Salon bazen ışık alan bir yer. Onun için bakalım. Aslında almıyormuş. Ya salona böyle çok süslerden asmaya gerek yok. Bunu istemiyoruz. Onun yerine buraya. Şimdi bu çocuğa galaksi lazım ama futbolu da severler diye düşünüyorum. Geldik buraya. Bir kaç ışık daha koymak isterim. Tamam. Oldu diye düşünüyorum ben. Şimdi bunların hepsini kapat. Gerçi lambası olarak kullanır hem çocuk. Bakalım buraya bayağı iyi. Aa, biliyordum ben merak. Oh, bu en iyi ışık alan yer olabilir. Bu da iyi bir ışık alınıyor. Orasına gerek yok. Ben iniyorum. Şimdi sıra geldi. Üçüncü yaptım. Evet. Şu an çok şey yapmak istemiyorum. Ya bunda çok sıkıntı yaşamamıştım. Hatta o zaman ne dediğimi bile hatırlıyorum. Videoyu kaydettim mi bilemem, hatırlayamam. <laughs> Çünkü bazen sorun oluyor, erken kapanıyor. Onun için şey de yapmamış olabilirim ki diyorum. Ne gördüm biliyor musunuz? Bakın, hem mutfak hem salon olarak kullanabilecek ve en güzel dolap. Aynen burada çocuk yok. Ben diyorum ki bakın iyi dinleyin. Ama yok ya, gitmeyeceğim şu an. Ben buraya şöyle hazırlardan hemen bir iki çocuk atıvereyim.
Ya hiç böyle küçük çocuk lazım. Alt tarafı şunun gibi bir normal çocuk ya. Dur bekle. Şimdi mızımız çıkarırlar. Hepsi kız mı? Bir tanesi de erkek. Allah'ım ya. Ama ne yapalım ya? Kız olacak. Çok bir şey yok kız çocuklarının. Hayırlı uğurlu olsun. Benden bu kadar ya. Ay kız mı? Çok güzeller. Sen de bir tatlısın. Tamam çocuklar, hadi. Bir uykuya biz de birazcık burada oturacağız. Işıkları kapatalım. Uyumasın. Anladım. Hadi yatın bakalım çocuklar. Ay anne babanı yatar. Ben burada yatmak istiyorum. Ben de burada yatarım. Sen dur bakayım şöyle. Güzel de uyumuşlar. Gidebilirim. Tamam, uyumuşlar. Kalk kalk. Bir tane daha. Çok güzel resimler yapıyorsunuz.
Bye bye. Şimdi bütün ev gezip bütün yaptığım evleri göstereceğim ve video bitsin ya. Çünkü yoruldum. Bütün evleri yani şu mavi de. Evet, bunu biliyorum. Buna ev alamam. Ama var. 4 kişi olmaları gerek. Bunu bildiğim için çocuklar siz gelin. Ve Allah Allah, bir tane daha var. Sen. Evet, yeni ailenin sizsiniz. Bütün ama bütün şeyler burada, böyle ihtiyaçlarınız falan filan. Dolapları dolduracağız galiba bu videoda. Çocuklar, en güzel odayı siz kaptınız. Bakmak ister misiniz? Ay tabii ki, niye bakmak istemeyelim ki? Ama bak şimdi şu tuvaleti bir düzenlemem lazım. Şuradan. Tuvalete ne işe yarayabilir? Şunları hep 3, 2, 3 tane koyayım. 3 bu kadar yeter. Ben en azından öyle diyeyim. Ama 3 bir tane daha koymak. Buna da yine 2 tane koyacağım. Tesisi. Evet. Bu en iyi ışık alan oda olabilir. Şimdi çocuklar bekleyin. Ben sizin odaya da bir bakayım. Sizin odada ışık var. Salonda yok. Yatak odası yok. Yatak odasına hemen koyuvermek istiyorum. Yatak odasına böyle şirin bir lamba koymak isterim. Ama ben şunu illa koyacağım. Lütfen. Ve bir tane dolaplar boş kaldı. Bu dolaplar boş kalmasın diye bakın. Ona üşenmeyeceğim, eşya dolduracağım ya. Buraya küçük tatlı bir dur şöyle geliyorum. Sepet konulmuyor işte.
Ya belki bir yerlere giderler. İki tane valiz koydum. Bu arada bu anne ve babanın valizidir. Şöyle güzel olsun. Bazı şeylerini koymaları için buraya bir tane şey daha da koyacağım. Sonra bunu video dışı yapayım. Herkese bay bay. Videom bitmiştir. Ben bunu video dışında yapacağım. Bay.